Sabah infosundan herkese günaydın. Bugün on Kasım atamızın aramızda, aramızdan ayrılışının seksen beşinci yıl dönümü. Onu özlemle, şükranla, minnetle anıyoruz. Ee, gösterdiği yolda yürümeye devam ederek onun istediği de bu diye düşünüyorum ben. Ee, çünkü bir süredir biliyorsunuz Türkiye'nin dört bir yanına gidiyorum. Daha önce iki kere okumuş olduğum nutu e, arabada sesli olarak dinliyorum giderken. Gerçekten bence e, nutu kesinlikle okumamız gerekiyor. Çocuklarımıza okutmamız gerekiyor. Ki onun olaylara bakış açısını, en zor zamanlarda o zorluklardan nasıl çıktığını, o felsefesini anlayabilmek gerçekten çok önemli. O yüzden e, ben çok önemsiyorum ve bugün e, onun aramızdan ayrılışının seksen beşinci yıl dönümü. Hüzünlüyüz, duyguluyuz ama onun gösterdiği ışıkta da yürümeye devam edeceğiz. O yüzden onu saygıyla, minnetle anıyorum. Ruhu şad olsun diyorum. Herkese günaydın tekrar. Ee, bugün haftanın son işlem günü. Biliyorsunuz bir süredir cuma günleri risk iştahı oldukça fazla düşüyor. Neden? Çünkü bu jeopolitik gelişmelerden dolayı işte savaş, sıkıntı, gerginlik devam ediyor. Dün F E D'den bir e, açıklama vardı. Biliyorsunuz son konuşmalarında biraz güvercin algılanmıştı. O da risk iştahını arttırmıştı. F E D hemen faiz arttırır gibi biraz daha şahin konuşarak e, önümüzdeki dönemdeki faiz artışlarının devam edebileceğini, datalara bakacağımızı, şu anda hiçbir şeyin bitmediğini söyledi. Bu da risk iştahını bir miktar düşürdü. Ama zaten Fed'in bu şekilde duracağını biz e, bekliyorduk işin açıkçası. Bazen davranışsal finansta faiz arttırmadan da bu şekilde e, konuşarak, bazı cümleler kurarak da faiz artış etkisi yaratabiliyorsunuz piyasada. Fed de şu anda şahin duruşuyla bunu yapıyor. Ee, diğer taraftan e, en son e, İsrail e, her gün dört saat e, Filistin'deki sivillerin e, güvenli bir şekilde orayı terk etmeleri için ateşkes yapmayı kabul ettiğini söyledi. Hani bu bence ateşkes öncesi e, bir olumlu bir gelişme sayılabilir ama şu anda piyasada tabii ki oradaki belirsizlik ciddi anlamda etkili. E, hafta sonu olduğu için de bugün biraz daha dikkatli olacağız ekstra. Biliyorsunuz biz de yedi bin yedi yüz direnç seviyesini kırdıktan sonra hızla yedi bin dokuz yüz elliye doğru bir atak yapmıştık. Şu anda da yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamanın üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Bugün önemli. Neden? Çünkü bugün aşağıda yedi bin yedi yüz elli destek seviyesi, yukarıda da yedi bin sekiz yüz elli direnç seviyesini takip edeceğiz.
Bu iki seviye oldukça önemli. Yani bugün eğer yedi bin sekiz yüz ellinin üzerine çıkabilirsek endeks tekrar yedi bin dokuz yüz elliyi geçmeyi deneyecektir. Ama eğer yedi bin yedi yüz ellinin altına gelirse o zaman da yedi bin altı yüz elli destek seviyemiz, kritik destek seviyemiz önemli olacak. Çünkü bizim teknik disiplinimize bağlı al veren yedi bin yedi yüz seviyesi şu anda yedi bin altı yüz elli. Yani yedi bin altı yüz ellinin altına gelirsek o zaman, e, teknik olarak tekrar sat sinyali vermiş olacak endeks. O yüzden buranın altını çizmek istiyorum. yedi bin altı yüz elli kırılırsa da sonra yedi bin dört yüz seviyesi, daha sonra yedi bin yüz seviyeleri gündeme gelir. O yüzden bugün ben piyasanın biraz daha dar bantta hareket edebileceğini ama teknik stratejimi yukarıda direnç yedi bin yedi yüz elli, aşağıda da yedi bin altı yüz elli, e, özür dilerim, destek yedi bin yedi yüz elli, yukarıda da direnç yedi bin sekiz yüz elli seviyesine göre kuracağım. Gelin sizin, e, sorularınıza bakalım. Siz neler sormuşsunuz? Nasıl pozisyon almışsınız? Sayıma Günay, Sayım Hanım günaydın. Sabah yedi on birde yazmış Sayım Hanım. İlk de onun mesajını okuyorum. Ordu'dan yazıyor. Ordu'ya da selamlarımızı gönderelim. E, bizim sormuş. Hemen bakalım, e, bizime. Bu arada ben tabii, e, grafiği de şöyle bir açayım size. Endeks yüzü göstereyim. Bakın endekste e, şu seviye var ya, kırmızı seviye yedi bin altı yüz elli, işte bu seviye önemli. Bu seviyenin kırılması halinde, e, satış baskısı, e, tekrar yüz günlük ağırlıklı ortalamaya kadar gelebilir. Neden ben size bu seviyeleri verdim? Hemen onu da söyleyeyim. Ekran paylaşımını, e, unutmuşum teknik yorum yaparken. Bakın şu seviyenin yedi bin sekiz yüz ellinin geçilmesini istiyorum ben bugün itibariyle. Eğer geçilirse yukarı yönde hareket dediğim gibi yedi bin dokuz yüz elliye doğru devam edecek. Aşağıda da bakın altmış dakikalık disiplinde nasıl çalışıyor bizim, e, alsat sinyalimiz yedi bin yedi yüz elli önemli bir destek olarak takip edilecek. Sayım Hanım'ın sorusuna geçelim. Hemen bizim demiş. Bakalım bizim de neler var. Evet, bizim de şu anda, e, o da yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamayı geçemedi ve şu anda dün de bu kırk beş kırkın altına gelerek bugün orada kalırsa sat sinyali üretecek Sayım Hanım. Aşağıda da kırk üç elli destek seviyesi. Hatta şöyle yapabilirim size, bir regresyon atalım. Bakın gördünüz mü, üst banttan döndü. Aslında neden, e, bu kadar temkinliyim? Bakın, e, size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Endekste, endekste bu şekilde bakıyoruz ama hani regresyon da attığımız zaman şu beni işin açıkçası rahatsız ediyor. Sabah da geldim baktım, bakın. Gördünüz mü? Yani üst bandı geçemiyoruz. Üst banda geldik ve takıldık. Şu, e, bandın dışına çıkabilirse yukarı yönlü piyasa gerçekten rahatlayacak. İşte o yüzden yedi bin dokuz yüz elli önemli bizim için. Önemli bir seviye. O yüzden yedi bin dokuz yüz elli eğer yukarı yönde kırılırsa gerçekten o zaman ciddi anlamda, e, şey yapacağız, e, rahatlayacağız. Ben bunu önemsiyorum. Aşağıda da yedi bin altı yüz elli. Ama bugün yedi bin sekiz yüz elli direnç, yedi bin yedi yüz elli destek. Biz bu seviyeye göre cuma günü pozisyonumuzu alacağız. Bunu da unutmayalım.
Evet, Sayın Hanım'a da selamlarımızı gönderdik. İsmail Bey merhaba, Kartal'dan yazmış. Parsan demiş. Hemen Parsan'a bakalım. Ben ara ara endekse dönüp böyle size e, kritik seviyeleri vereceğim. Bakın Parsan şu anda hala şu seviyeye, yani yüz on beş yetmiş beşi geçemedi. yüz on beş yetmiş beşin üzerine atarsa Parsan'da yukarı yönlü bir hareket başlayabilir ama aksi takdirde burada hala e, pozisyonlarımızı minimumda tutuyoruz. Pozisyon almıyoruz. Bu seviyeyi takip edeceğiz. Tam burası. Biz buna sarkma ile beraber, evet, biz yüz on beş, yüz on beş seviyesini izleyelim. yüz on beşin üzerine geçerse o zaman Parsan tekrar yukarı yönlü hareketine başlayacak. Recep Büyütücü Rize'den saygılar. Zalim Bobet hissesine bakabilir misiniz demişsiniz. Peki Recep Bey, Rize'ye de selamlarımızı gönderelim. Bobet'e bakalım. Evet, e, bakın Bobet al sinyali verdi. Biliyorsunuz bir süredir düşüş trendindeydi ve ne dedik biz? otuz altıyı geçerse bu otuz sekiz seksen otuz dokuz seviyesine doğru, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaya doğru atak yapabilir demiştik. İşte yine oraya geldi ve oradan döndü. Orayı geçemedi. Bakın aynı endeks gibi. Bunlar aslında böyle bu, bu hisselere baktığım zaman hani endekste de bakın görüyor musunuz regresyonu? Şu anda regresyonu verdim. Bakın ne kadar kritik bir seviye, otuz dokuz seviyesi. Bobet'te otuz dokuz geçilirse rahatlayacak. Aşağıda da destek seviyemiz otuz beş. E, hatta şöyle yapalım. Şöyle otuz beş yetmiş. otuz beş yetmişte destek olarak takip edilecek. E, şu anda al sinyali vermiş durumda ama tahtanın rahatlaması için otuz dokuzun geçilmesi gerekiyor. John Park Sinop'tan selamlar. Kocaer Çelik. Peki hemen Kocaer Çelik'e bakalım. Kocaer Çelik. Evet. Kocaer Çelik'e baktık. Kocaer Çelik de şu anda hala satta ve al veremiyor bir türlü. Bakın gelin hemen bir regresyon da verelim Kocaer Çelik için. Bunu çok alıyorum. Bakın görüyor musunuz nasıl oturuyor kanal? Bakın. İşte yani hani o yüzden regresyon bu kadar önemli. Hemen sağa doğru uzatalım şunu. Bakın burası bugün için yirmi sekiz önemli. yirmi sekizi geçerse Kocaer Çelik'te yükseliş başlar. Ama yirmi sekizi geçemediği sürece burada temkinli tarafta kalacağım ben. E, pozisyon almayacağım, minimumda kalacağım şeklinde bir teknik disiplininiz olmalı. E, Zafer Küçük Bezirci, Zafer Bey, evet biliyorum siz Antalya'da tanışmıştık sizinle. Merhaba Zafer Bey. DESA demişsiniz. Hemen DESA'ya bakalım. DESA'da neler olmuş? Bakın DESA'da hala sat sinyali devam ediyor Zafer Bey. Görüyor musunuz? yirmi dört yetmiş beşte sat sinyali gelmişti. Aşağı doğru şu anda çok net bir şekilde devam ediyor. Destek seviyemiz on dokuz seksen, yüz günlük ağırlıklı ortalama. Burada bir miktar dinlenebilir, tutunabilir ama yukarı yönlü hareketin başlaması için yirmi birin üzerine geçmesi gerekiyor. yirmi bir geçmediği sürece burada pozisyonlarımızı minimumda tutmaya devam edeceğiz.
Ee, Rezan Sarı, e, özür dilerim. Evet, e, Zafer Bey'e cevap verdik. Rezan Sarı günaydın demişsiniz. Bağfaş, tabii ki hemen Bağfaş'a bakalım. Bağfaş'ta neler oluyor? Dün seans sonunda burada bir hareket vardı. Ben de fark ettim. Bakın Bağfaş e, uzun süredir düşüş trendindeydi. Nerede? kırk beş otuzda sat sinyali vermişti. Burada da al sinyali üretti. otuz altı. Şimdi eğer bu e, otuz altı, evet bakıyorum şöyle dikkatli. otuz üç elli. Eğer e, otuz üç ellinin altına gelmediği sürece, otuz üç ellinin altına gelmediği sürece bu otuz beşi geçmesini bekleyeceğiz. otuz beşi geçtiği zaman da şu dalgayı, bakın hemen şöyle yapalım. Fibonacci verelim. Evet. Bakın bugün için burası önemli. otuz beş. otuz beşin üzerinde otuz beş, altmış beş, sonra otuz sekiz kırk, ondan sonra kırk elli seviyesine doğru hareket devam eder. Şu anda o da yataya girdi artık. Bu düşüşten sonra şu anda güç topluyor. Ben derim ki otuz beşin üzerinde onu da ben e, radarıma alırım, takip ederim. E, şey, Bağfaş için. Hasan İskifoğlu, günaydın Cem Bey. Bursa Çimento. Tabii ki hemen Bursa Çimento'ya bakalım. Bursa Çimento. Evet, Bursa Çimento hala sat sinyaline devam ediyor. Şuraya, şuradan kurtulması lazım. dokuz yirmi iki. dokuz yirmi ikiyi geçerse de dokuz kırk beşe doğru bir atak yapabilir ama şu anda hala al sinyali üretmiş değil. Bekliyoruz bu tarafta. Mehmet Kurdaş Ataköy'den Mehmet Bey'e de selamlarımızı gönderelim hemen. Vakıfbank'a bakalım. Vakıfbank'ta neler olmuş? Evet, e, Vakıfbank'ta e, dün sat sinyali geldi ve yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama on altı doksan burası. on altı doksan kaçtan kapatmış? Hemen Mehmet Bey bakalım. Evet, on altı doksandan. Ben derim ki on altı doksanın altına gelirse şurayı geçemeyeceğini teyit edeceğiz. Yani on sekiz onu geçemedi. on altı doksanın altında da bence burada pozisyonlar minimuma çekilebilir. on beş yetmiş beşler hedef olarak takip edilebilir, destek olarak. Dediğim gibi endekste bakın mesela e, yayınımıza yeni katılanlar var. Bugün on Kasım olduğu için tabii ki anma törenlerimiz var. E, biz de yayınımıza dokuzu beş geçe ufak bir ara vereceğiz. Sizinle beraber atamızı tekrar saygıyla anacağız. E, endekste bakın e, dolar bazında açtığım zaman şu yirmi bir günlük dolar bazındaki çizgiyi görüyor musunuz? Burası iki yüz yetmiş altı. Yani iki yüz yetmiş altı doların üzerine geçmemiz lazım dolar bazında da. Eğer geçemezsek o da tekrar iki yüz yetmiş dolara doğru e, geri çekilebilir endeks. O yüzden iki yüz yetmiş altı dolar yukarıda direnç, aşağıda iki yüz yetmiş dolar destek olarak takip edilecek. Dediğim gibi endekse baktığımızda bugün için yedi bin sekiz yüz elli bizim direnç seviyemiz olacak. Cuma olduğu için o seviyede bile zorlanabileceğimizi düşünüyorum işin açıkçası. Aşağıda da destek yedi bin yedi yüz elli. Ne tarafa doğru çıkarsak o tarafa doğru pozisyon alın lütfen. Cuma olduğunu unutmayın. Riskinizi minimumda tutun. E, bu önemli bir e, uyarı olsun benim için size. E, Hurkan Erdun, günaydın, İşmen demişsiniz. Peki bakalım İşmen'e hemen. Evet, İşmen'de hala sat sinyali devam ediyor. Dün de bakmıştık. Bakın destek seviyesine gelmiş. otuz dört otuz burası destek seviyesi. Eğer burası da kırılırsa aşağıda otuz ikiye doğru, yani yüz günlük ağırlıklı ortalamaya doğru inecek. Ee, kırk bir otuz beşte gelen sat sinyali hala ala dönmedi. O yüzden burada beklemeye devam edeceğiz. Daha henüz al sinyali gelmedi İşmen'de. Serkan Turmuş, Gürsel demişsiniz. Peki hemen Gürsel'e bakalım. Gürsel'de ne olmuş? Bakın Gürsel'de sat sinyali verdi ve yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamanın altına geldi. Şimdi artık burada pozisyonumuzu kapadık biz. Nerede? altmış sekiz yetmiş beşte gelen sat sinyaline bağlı pozisyonumuzu kapadık ve şu anda artık altmış yedinin üzerine çıkmadığı sürece Gürsel'de de biraz bekleyeceğiz. Gürsel güç toplamaya ihtiyacı var. altmışlara kadar, altmış seviyesine kadar geri çekilebilir. Burada da zaten güçlü bir direnci vardı. Sizle konuşmuştuk. yetmiş altı otuz seviyesi. Ee, Ramazan Gürbüz. Günaydın Cem Bey, İstanbul'dan Ereğli demişsiniz. Evet Ramazan Bey, Ereğli'ye bakalım hemen. Ereğli'de ne olmuş? Bakın Ereğli hala sat sinyalinde, al sinyali üretemedi. Yani endeks bile şöyle bir ortamda al sinyali üretti ama e, Ereğli üretemedi. Ben de her zaman diyorum biraz daha zamana ihtiyacımız var Ereğli'de. Aslında Ereğli'nin en büyük sıkıntısı biliyorsunuz ArcelorMittal orada çok yüklü miktarda bir satış yaptı. O yüzden tahtanın inanılmaz derecede dengesi bozuldu. Hala toparlamaya çalışıyor. Ben burada derim ki şu seviye, yani otuz sekiz on geçilmediği sürece burada pozisyonlarımızı minimumda tutmaya devam edeceğiz. otuz sekiz on geçilirse e, önce otuz sekiz doksan, daha sonra da regresyon üst band kırk elli seviyesi Ereğli Demirçelik'te gündeme gelecek. Hemen devam edelim. Abidin Karatepe, günaydın Abidin Bey, Sivas Divriği'de selamlarımızı gönderelim. Yapı Kredi demişsiniz, hemen bakalım Yapı Kredi'ye de. Ve bankacılık endeksine de bakalım. Biliyorsunuz bankacılık endeksi bizi bozdu aslında. Yapı Kredi'de şurada sat sinyali vermişti on sekiz doksanda. Hala bakın görüyor musunuz Abidin Bey, kesişim yok. Yani hala bekliyoruz. Ee, şu anda orada sular gelmedi. Ee, X-Bank'a bakarsak eğer, X-Bank'ın da grafiğine hemen şöyle yapalım.
Evet. Bakın X-Bank da sat sinyali verdi. Hatırlarsanız sekiz bin elli seviyesi geçilememişti. Yani korkum şu endeksteki şu hareketin aynısı. Yani endekste de şöyle bir hareket olabilir. Yani bu seviye geçilemedi ya yirmi günlük ağırlıklı ortalama. Orası yedi bin dokuz yüz elli seviyesinin üzerine geçtik. Ama şu anda yedi bin sekiz yüz elli e, seviyesi geçilmediği sürece hep korkum bu şekilde bir sat sinyalinin gelmesi. İşin açıkçası bu da beni ürkütüyor. Ama kesinlikle böylece duygularımı karıştırıyorum. Duygularımı karıştırmayacağım. Biz e, pozisyonumuzu korumaya devam edeceğiz. Nereye kadar? yedi bin altı yüz elli kırılana kadar pozisyon taşıyacağız. Bakın yedi bin altı yüz desteğimiz var bugün e, bankacılık endeksinde. Bugün bankacılık endeksi bu yedi bin altı yüzde tutunabilir. Eğer tutunmazsa, kırılırsa yedi bin altı yüz aşağıda çok net yedi bin iki yüz elli seviyesi destek olarak takip edilecek. Bankacılık endeksini de böylece söyleyelim. Sivas'a da sevgilerimizi gönderelim. Metin Turan İstanbul'dan günaydın. İşmen'de sıkıntı nedir? Bilançosu da iyi gelmişti. Bilançosu iyi geldi ama beklenti bitti orada e, Metin Bey. Beklenti bittikten sonra da şu anda orada bir kar realizasyonu oluyor. Birazcık bekleyeceğiz. Biraz önce de baktık zaten. Henüz al sinyali vermedi. E, daha önce yükselişinin nedeni de zaten bilanço beklentisiydi ciddi anlamda. Ama bilanço geldikten sonra kısa vadeli bir kar realizasyonu normal karşılamak gerekiyor. İrfan Akgüroğlu, Migros'un dün diğer hisselerden bu kadar ayrışmasının sebebi neydi? Balıkesir. Hemen bakalım Migros neden ayrışmış? Niye ayrışmış? Hemen bakalım. Yani Migros şurada al vermiş. Bakın şurada sat vermişti dört yüz birde. üç yüz ellide al verdi. Şimdi de bu hareket devam ediyor. Burada da üç yüz altmış beşin üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir sıkıntı yok. Zaten üç yüz altmış yedi yetmiş beş kapamış. Yani üç yüz altmış beş burası, şöyle yapalım. Şuraya bakalım pardon. üç yüz altmış yedi seksen. üç yüz altmış yedi seksen kırılırsa aşağıda üç yüz altmış iki elli yirmi günlük ağırlıklı ortalama gündeme gelecek. Ama ben derim ki bu üç yüz altmış yedi elli kırılmadığı sürece Migros'a küsecek bir şey yok. Migros şu anda yükselen trendinde devam ediyor. Aziz Alpkıray, günaydın Cem Bey. Adana'dan selamlar. Yeotek, Adana'ya da selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim. Ee, ayın yirmi beşinde de Şampiyonlar Ligi Adana'da e, olacak. Adana'da bir yatırımcı buluşmamız olacak. Ayın yirmi beşinde e, Hilton Otel'de. E, oraya herkesi davet ediyorum. E, orada e, gidip Şampiyonlar Ligi kadrosuyla uzun uzun sohbetler edebilirsiniz diyeceğim. E, şimdi Yeotek'te şu seviyenin altındayız. iki yüz kırk seksen, iki yüz kırk seksen geçilmediği sürece yukarı yönde burada da minimumda kalmaya devam edeceğiz ki eğer bu iki yüz otuz seviyesi aşağı yönlü kırılırsa buradaki satış baskısı bir miktar daha devam edebilir. O yüzden Yeotek'te iki yüz kırk seksen geçilmediği sürece buradaki pozisyonlarımızı minimumda tutalım lütfen.
Ee, Yıldız Altun Küçükçekme'den selamlar. Emeklerinize sağlık hocam. Tukaş bilançosu hakkındaki. Tukaş'ın bilançosuna e, bakmadım detaylı. E, onunla ilgili e, sevgili Çağlar'a sorarız. Ama Tukaş biliyorsunuz bir süredir e, çok e, iyi bir düşüş yaşamıştı. Düşüş trendindeydi. Geri çekilmişti. on üç doksanda zirve yapmıştı ve on iki otuzda sat sinyali hala devam ediyordu. İşte bu yedi seksen beşin üzerine çıkınca yedi seksen beşin üzerinde şu anda burada yatayda tutunmaya çalışıyor. Şu seviyenin geçilmesini istiyoruz. sekiz on beş. Eğer sekiz on beş seviyesi geçilirse yukarı yönlü Tukaş'ta pozisyon alınabilir ama aksi takdirde burada pozisyonlarımızı minimumda tutmaya devam ediyoruz. Ee, Reşan Akay, günaydın Cem Bey. Evet, mümkünse mavi. Çok teşekkür ediyorum. Size de sevgilerimizi gönderelim. Hemen maviye bakalım. Sonra da dokuzu beş geçe olduğu anda da hemen atamızı tekrar birlikte, sizinle birlikte sabah infosunda analım. Mavi şu seviyede kapatmış. yüz üç seksende, yüz üç seksenin altına geldiğinde yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamayı test etmiş. Şimdi buraya bakalım. yüz üç seksenin altında ben burada minimuma geçerdim. Ama yüz üç seksen kırılmadığı sürece e, mavide pozisyonlar yukarı yönlü taşınabilir. Evet. Ben de sabah infosu olarak herkesi atamız için saygı duruşuna davet ediyorum. Evet, ruhu şad olsun. Atamızı da yine sevgiyle, minnetle, özlemle anıyoruz. Ee, onu özlüyoruz ama onun fikirleriyle her zaman yolumuza devam edeceğiz. Bu da eminim o da böyle isterdi zaten. Ee, şimdi tekrar sizin sorularınıza e, devam edelim. Ee, hemen Sibel Balıkçı Ereğli'den e, günaydın. Froto Pegasus. İsterseniz gelin bir Pegasus'a bakalım e, ne oluyor diye. Hemen ne olmuş diye bir bakalım Pegasus'ta. Benim beğendiğim bir hisseydi ama onlar da bir süre düşüş trendinde kaldılar. Şimdi tekrar e, yükselen trend içinde burada yedi yüz otuz dört ellinin üzerinde kaldığımız sürece Pegasus'ta pozisyonlar yukarı yönlü taşınabilir. Ama yedi yüz otuz dört ellinin altına gelirse tekrar yedi yüz yirmi yirmi bir günlük ağırlıklı ortalaması gündeme gelecek. Bu şekilde takip edelim.
Evet, Mahmut Demir atamızı saygı ve özlemle anıyoruz demiş. Biz de saygıyla, özlemle anıyoruz. Kemal Tünel, Kemal Bey merhaba, Goodyear demişsiniz. Hemen Goodyear'a bakalım. Goodyear'da e, şu anda şu seviye yirmi yetmiş seviyesi e, oldukça önemli. yirmi yetmiş seviyesinin üzerine çıkarsa yukarı yönlü hareket burada devam edecek. Ama yirmi yetmiş geçilmediği sürece bu yüz günlük ağırlıklı ortalama yirmi on beş seviyesi destek olarak takip edilebilir. Ama yirmi, e, hemen şöyle bakalım da yirmi, evet yirmi yetmiş, yirmi yetmişin üzerine geçerse bir yirmi bir yetmiş hareketini beklerim ben Goodyear'da. Bugün buraya bakalım. Goodyear için önemli bir seviye. Cem Bey günaydın. Barış Varol. Ülker Gübre için bilançolar ne söylüyor? Ee, bilançoları tabii hani yorumlamamız lazım. Ee, onu Çağlar, e, temel analiz biraz daha farklı bir konu. Ee, Çağlar'a sorarız. Hatta Çağlar'la bir yayın yaparız. Şöyle bilançolar üzerinden hangi bilançoları soruyorsunuz? Çağlar'la beraber bir yayın yaparız sabah. Onların o da sizinle bilançolar bitmek üzere. Bittikten sonra şöyle güzel bir detaylı üzerinden geçeriz. E, Ülker'de bakın e, çok net bir şekilde doksan ikide sat sinyali vermişti. Şu anda yetmiş beş kırkta al sinyali verdi. Ben benim çok beğendiğim bir hisse ve önümüzdeki dönemde fark yaratacağını düşündüğüm bir hisse. Bilançosu da geldi. Gördüğüm kadarıyla iyi bir bilançoda, e, kötü bir bilanço gelmedi diye detaylı bakmadım. O yüzden yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama sevgili Çağlar'a sorarız. Burada trend devam ediyor. seksen bir yetmiş beşin üzerinde kaldığımız sürece de Ülker'de pozisyonlar yukarı yönlü. İlk hedef yine yüz olacak şekilde takip edilebilir. Herhangi bir sıkıntı görmüyorum ben Ülker'de. Ee, Süleyman Tunalı Bursa'dan günaydın. Oyak Çimento. Hemen Oyak Çimento'ya bakalım. Oyak Çimento. Hemen Oyak Çimento. E bakın Oyak Çimento da şu seviyenin altına geldi. yetmiş bir yirmi. E, onun da bilançosu geldi. yetmiş bir yirminin altında bakalım ne olacak? Eğer yetmiş bir yirminin altında kalırsa burada da pozisyonlarımızı minimuma çekmemiz gerekiyor. Destek seviyemiz altmış dört gündemde olacak. O yüzden Oyak Çimento'yu takip edenler bu yetmiş bir seviyesinin altında kaldığı sürece pozisyonlarını minimumda tutmaları gerekiyor. Hemen sorularınıza devam edelim. Erdal Göçük Sahol demişsiniz. Hemen Sahol'e bakalım. Sahol'de benim hatta hani al verebilir diye takip etmiştik, hatırlıyor musunuz? Sabancı, Koç Holding, Tofaş Fabrika. Al verdiği anda burada piyasaya, piyasaya bağlı olarak yedi bin yedi yüzde geçildiği için bu burada pozisyon alabiliriz demiştik. Bakın o da zaten elli beşin üzerine atınca direkt olarak elli dokuza kadar gitti. İşte teknik disiplinden dolayı teknik trade böyle bir şey. Bugün burası önemli. elli yedi. elli yedinin üzerine kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Ama bugün elli yedinin altına gelirse tekrar elli beş yetmişe doğru, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaya doğru geri çekilebilir.
O yüzden teknik disiplininizi bu şekilde kurun. elli yedi kırılmadığı sürece de pozisyonlarınızı yukarı yönde rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Ömer Bahar, Ülkeli yorumladık Ömer Bey, selamlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve beğen butonunu tıklamayı lütfen unutmayın. Benim için önemli. Çok teşekkür ediyorum ilginize, gün içindeki mesajlarınıza. Ben de herkese dönmeye çalışıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Konya'dan selam, iyi günler bilgileriniz için. Teşekkürler Zafer Bey. Konya'ya da selamlarımızı gönderelim. Hakan Kema, Üsküdar'dan günaydın. Astor, Tüpraş, Yuran, Vakıfbank ve Yapı Kredi. İsterseniz gelin Tüpraş'a bakalım. Herkese daha çok olduğunu düşündüğüm Tüpraş. Bakın Tüpraş'ı hatırlarsanız şurada sat vermişti. Ben çok beğendiğim bir hisse olduğunu söylemiştim. Ee, ama sat verdiği için teknik disipline bağlı kalacağız demiştim. yüz elli dörtte gelen sat sinyali bakın burada yüz otuz dörtte al sinyaline dönüştü. Dün de aynı cümleyi kurmuştum zaten. yüz otuz dörtten sonra şimdi yukarı hareket devam ediyor. Şuraya bugün dikkat edeceğiz. yüz kırk yedi. yüz kırk yedinin altına gelirse tekrar yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama yüz kırk ikiye kadar geri çekilebilir. O yüzden burada yüz kırk yediye dikkat edelim. yüz kırk yedinin üzerinde kaldığı sürece mevcut pozisyonumuzu yukarı yönde rahatlıkla taşıyabiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Endekse tekrar dönmek istiyorum. Bunu hani size tekrar göstermek istiyorum. Bu bugünkü teknik stratejimizi nereden buldum, nasıl yaptık diye. Bakın biliyorsunuz yedi bin yedi yüzde al sinyali gelmişti ve yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamanın üzerinde tutunmaya çalışıyor endeks. Yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamanın üzerinde tutunursa hareket yukarı doğru devam edecek demiştik. Bugün için yedi bin sekiz yüz elli direnç olarak, yedi bin yedi yüz elli de destek olarak takip edilecek. Nereden baktım buna? altmış dakikalık grafikten baktım. Bakın şu şöyle büyüteyim. Görüyor musunuz? Saatlik yani e, bu kaç oluyor? iki yüz saatlik e, direnç seviyemiz yedi bin sekiz yüz elli. yedi bin sekiz yüz elli kırılırsa endeks tekrar yedi bin dokuz yüz elliye doğru bir atak yapar ki aşağıda da bugün için destek seviyemiz yedi bin yedi yüz elli. Şimdi neden tedirgin oluyorum? Şundan dolayı tedirgin oluyorum. Bakın siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Bu Fibonacci şey standart error channel, yani regresyon atıyorum şu zirveden. Bakın görüyor musunuz? Yavaş yavaş. Bakın nasıl oturdu kanal. Yani bu kanalın üzerine çıkamadığımız sürece işin açıkçası e, piyasada zayıf olduğu için ben biraz temkinli olacağım. Yani şuradan kurtulduktan sonra yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamasının üzerine geçip piyasanın sekiz bin yüz, sekiz bin üç yüz, daha sonra sekiz bin beş yüze doğru hareket etmesi gerekiyordu ama maalesef e, zayıf kaldı. O yüzden evet, biz bu bir yorum, teknik disipline bağlıyız.
E, teknik disiplinimiz büyük resimde de şurası biliyorsunuz. Kırılmadığı sürece yedi bin altı yüz elli biz pozisyonlarımızı e, taşımaya devam edeceğiz. Ama bugün için, bugünü cuma günü kabul ettiğimiz için, cuma da belirsizliğin, hafta sonu belirsizliğinin bir gün öncesi olduğu için e, biraz risk iştahı düşük kalabilir. Aşağıda yedi bin yedi yüz elli, yukarıda da yedi bin sekiz yüz elli cuma için önemli destek ve direnç seviyeleri olarak takip edilecek. Bugünlük benden bu kadar. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Tekrar atamızı saygıyla, minnetle, özlemle anıyorum. Pazartesi görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler sunuyorum.